Arkadaşlar, Navigasyon Market'ten herkese merhabalar. Bugünkü konumuz CarPlay nedir? CarPlay nasıl kullanılır? CarPlay'de yapabileceğimiz işlemler nedir? Sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, CarPlay'e iki şekilde bağlantı yapabiliriz. Bir kablosuz olarak, bir de kablolu olarak CarPlay'e bağlantı yapılabiliyor. Bu arabasından arabasına, cihazından cihazına, multimedya ekranından ekranına değişim gösterebiliyor. Bazı arabalarda kablolu olarak bağlanıyor CarPlay'e, bazı arabalarda kablosuz olarak bağlanıyor. Bu telefonun değil, cihazın veyahut da arabanın özelliğiyle alakalı bir durum olmuş oluyor. Bu cihazda kablosuz olarak bağlantısını göstereceğim. Arkasından da kablolu olarak nasıl bağlantı yapıldığını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Önce ayarlar bölümümüzden kablosuz olarak bağladığımızda ayarlar bölümümüzden Bluetooth'umuza giriyoruz. Bluetooth'umuzu açık yapıyoruz. Cihazımızdan da Bluetooth'a girip arattırma yapıyoruz arkadaşlar. Buradan telefonumuzu görüyor. Telefonumuzu görünce telefona tıklıyoruz. Buradan direkt bizden şifremizi istiyor telefonumuzda. Şifremizi dört sıfır olarak işliyoruz. Tabi bu şifrede değişim gösterebilir ama genelde dört sıfırdır. dört sıfır olarak şifreyi girdikten sonra Bluetooth'umuz buradan aktif ediyor. Yani ba-, bağlantı başarılı diyor. Çıktığımız takdirde CarPlay uygulamamıza geliyoruz. CarPlay uygulamamıza bastığımızda burada CarPlay'imizi tanıyor. Telefonumuzdan CarPlay'i kullan diye buradan bizden izin istiyor. CarPlay'i kullan uygulamasına basıyoruz ve CarPlay'imizi, yani telefonumuzun sesli olan uygulamaları direkt ekranımıza buradan bağlamış oluyor. Arkadaşlar, CarPlay iPhone telefonlara özel bir uygulamadır aslında. Yani iPhone telefonlarımız, bu iPhone'un hangi serisi olursa olsun fark etmez. iPhone telefonlarımızı direkt ekran üzerinden kullanabilme şansına sahip olduğumuz uygulamadır arkadaşlar. Yani telefondaki tüm işlemler değil, yani görüntülü, e, işlemler değil, sadece sesli olan uygulamaları kullanabilme şansına sahip oluyoruz bu uygulama sayesinde. Görüntülü işlemlerde sürüş güvenliğinden dolayı, e, CarPlay izin vermez görüntü izletmeye veyahut da cihazda yazı yazmaya iz-, izin vermez. Sadece sesli olan uygulamaların hepsine izin verir. Yani bu sayede sesli olan işte telefon görüşmelerimiz, Yu-, YouTube müziğimiz, Spotify'ımız, müziklerimiz, e, gibi uygulamaları, yani sesli olan uygulamaları kullanabiliriz. Bu da şu şekilde arkadaşlar. Buradan, e, CarPlay'de kendi iPhone telefonumuzun haritalar bölümünü buradan kullanabiliyoruz. Buradan gideceğimiz adresi vesaire direkt cihaz üzerinden yapabiliyoruz. Bu bizim iPhone'umuzun, e, haritalar bölümünü kullanıyor.
Buradan çıktığımız takdirde burada müzik bölümümüz, çalma listemiz gözüküyor. Yan tarafa kaydırdığımızda burada telefon bölümümüz, burada kişiler bölümümüz, hızlı aramalar, son aranan kişiler vesaire. Buradan kendi telefonumuzun içerisindeki bölüm direkt aktarılmış oluyor CarPlay'de. Buradan klavyeden de istediğimiz kişiyi tuşlayarak arama yapabiliyoruz. Çıktığımız takdirde buradan haritalar kendi iPhone'un kendi haritaları arkadaşlar. Mesajlar bölümü, mesajlara tıkladığımızda buradan mesajlarınızı görüntüleme şansına sahipsiniz. Ama sadece Siri size sesli olarak okur. Yani siz de sesli olarak cevaplamak ister misiniz diye sorar. Siz de sesli olarak cevaplayabilirsiniz. Yani yazma işlemine izin vermez bu noktada. Diğer bir bölüm buradan işte sesli kitaplar, işte çalınan listesi vesaire buradan görüntüleyebilirsiniz. Yan tarafa kaydırdığımızda buradan Spotify listemiz, WhatsApp'ımız, YouTube müziğimiz gibi sesli olan uygulamaları kullanabiliriz. WhatsApp'ımıza da geldiğimizde yine bize görüntüyü vermez. Sadece WhatsApp'tan gelen mesajları bize sesli olarak okur ve sesli olarak cevaplamamızı sağlar. Yani bu noktada da yeni mesaj dediğimizde kime mesaj atmak istersiniz diye sorar. Siz A kişisi, B kişisi diye cevaplarsınız. Ne demek istersiniz der. Siz söyleyeceğiniz mesajı iletirsiniz. Ondan sonra oradan gönderme şansına sahip olursunuz. WhatsApp'ınızda bu şekilde kullanmış oluyorsunuz arkadaşlar. CarPlay'e nasıl bağlanırız? Ondan bahsedeyim size kısaca. Arkadaşlar şimdi kablolu bağlantı nasıl yapılıyor CarPlay'de sizlere ondan bahsedeceğim. Kablolu bağlantı için direkt iPhone kablomuzu e, telefonumuzun giriş bölümüne bağlıyoruz arkadaşlar. Telefonumuzu bağladıktan sonra direkt ekranımızda CarPlay menümüze giriyoruz ve bu menüde hemen CarPlay'imiz aktif olmaya başlıyor. Ve direkt ekranımızda CarPlay'imiz gelmiş oluyor. Kablolu bağlantıda e, hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Direkt kablonuzu bağladığınız takdirde CarPlay uygulamasına girip buradan direkt ekranınız gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Detaylı bilgi için YouTube kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyoruz.